Herkese merhaba değerli arkadaşlar. 3 dakikalık bir listemiz devam ediyor. Pratik serimiz devam ediyor. Hemen yeni maçımızda pratik yapmaya devam edelim. Evet, maçımız geldi. E4 ile başladım. Rakip D5 oynadı. İskandinav savunması aldım. At C3 verdim veziri. Vezir A5 geldi. At F3 çıkalım. At F6. D4 oynayalım bir tane. Fil G4. E3 yapalım. Aldı. Vezir F3. At C6. Fil E3 çıkalım. Uzun rok. Şimdi D4 piyona baskı yapmaya rakip başladı. Temel fikrini yaptı. Ben D5 aldıktan sonraki vezir D5'ten sonra arkadaşlar yarı açık bir at oluştu ve D4'teki piyonuma baskı yapıyor şu an rakibimiz. Bu hamleye karşı aslında biz de uzun rok atabiliriz bence. Bir uzun rok atalım. Gayet güzel bir hamle. D4 destekliyorum. E5 oynadı. Fil B4 fikirleri var artı tahtada. Şimdi D5 oynarsam bu D5 piyonu çok zayıf kalabilir. Devamında D5 piyonu düşebilir. Biraz düşünmemiz lazım D5 hamlesini. Ama ben D5 hamlesini çok beğendim. Çünkü devamında fil C4 çıkacağım. At B4'lere fil C4'ler var. At D4'lere de alıyorum. Ve gayet güzel pozisyon olur diye düşündüm. Bu yüzden bu hamle yapmayı tercih ettim. At E7 gibi hamle yaparsa <clears throat> zaten ileride fil C4, kale E1, E5'e baskı, bir yerde yal sürüşleri çok mantıklı gözüme. Bu yüzden D5 hamlesini burada tercih ettim. Rakip E4 gibi bir karşı oyun elde etmeye çalışıyor. Aslında mantıklı bir hamle. Çünkü alırsam vezir A2'ler gelmek isteyecek bir yerlerde. Mantıklı tabii. Şimdi ne yapabiliriz? Vezir G3 gibi bir hamle yapsam at D5, piyon kaybediyorum herhalde. Vezir F5 şah çeksem ne yapıyor rakip? Ona bakmak lazım. Sanki bu hamle gayet ideal bir hamle. Tabii ki bunu alamıyorum. Çünkü vezir boşta kalır. Ancak bazı ara hamleler yapabiliriz gibi. Mesela ne yapabiliriz? Ne yapabiliriz? Bence bir fil C4 oynayalım. Bu gayet ideal bir hamle. Devamında at D5 almak istiyorum. Şu an hala da bu atı yiyemiyorum tabii ki. Biraz sürem azaldı. Süreyi de dengelemem gerekiyor. Tabii ki anlatarak bir sormak biraz zor. Ama elimden geldiği kadar sizlerle bütün fikirleri paylaşmaya çalışıyorum. Gördüğüm. Evet, şimdi burada rakibin bir düşünmesi gerekecek. Fil B4 belki oynayabilir ama 16-4 alacağım ve piyon kazanacağım. Artık A2 de destekliyorum.
Bence her türlü piyon kazanıyoruz gibi gözüküyor bu pozisyon için. Ata 7 biraz enteresan bir tercih. Ata 7'ye vezirime yer bulmam gerekiyor. O biraz enteresan. Evet, bunu oynadı rakip. Gayet iyi bir hamle. Şimdi böyle bir hamle at G6, vezir E5 gitsem. Bu ilginç bir varyant. Ben buna bir gireyim. Çünkü sürem az. Bu varyantı göz ucuyla bakmıştım zaten rakip at 7 oynayacağını hesaplarken. Böyle bir hamle. Bunu at 4 galiba artık alabiliyoruz diye düşünüyorum. Bir piyon kazanıyoruz. Aslında bence fena değil şu an pozisyon. Bir piyon kazandık. Ve şimdi biraz taş değişimi yaparsak, konumu rahatlatırsak oyun sonunda çok ciddi avantajlarımız olacak. Şimdi rakip tempolu hamle yapmak isteyecek muhtemelen. Vezirimi D3'e D4'e çekeyim. G7'ye baskı yaparak geleyim. G4 D3 gibi hamle at E5 oynayacaktı. Yine de oynadı zaten. Bir A3 gidelim. Rakibin filini bir sorgulayalım. Hem de A2 piyonuna baskıyı azaltalım. Ara hamle alırsam vezir A1 şah var. Tabii ki olmuyor. Burada vezir F4 gözüme çarpan bir hamle. Bunu gidebilirim ama A3'e feda var mı? Yok herhalde değil mi? Bunu bir oynayalım. A3'e karşı fedalara şah B1 bırakıp rahatça devam edebiliriz gibi gözüküyor. Rakip burada taş kaybedecek gibi. Filini feda ediyor gibi gözüküyor. Şimdi böyle bir hamle. Böyle bir hamle vezir G3 gitmek zorundayım. Çünkü hala burada açmazı sürdürmem gerekiyor. C4'teki fil boşta kalmasın diye. Rakip beni almak zorunda. Şimdi ben de şah D2 gidersem ne oluyor? Vezir B4 geliyor. Şah B1 gidersem vezir B4, fil B3, C4 oynuyor. Fil D4 oynuyorum. Böyle bir varyant. Bu hamleyi oynadı rakip. Burada fil A2 çekebilirim galiba. Taş kaybetmemek adına. Böyle bir hamle. Şah C1 mi? Şah. Bu daha iyi. Şimdi hep şah çekmek isteyebilir. Bir bakalım. Vezir B4'e şah gelsem vezir C3, şah B1. Hep şah çekmek istiyor. Okey, böyle bir hamle. Hep şahtan kaçtık. Fil B3 oynayabiliyorum her anda. O zaman ne yapalım? Fil C5 alamıyorum. Fil G5. Fil G5 galiba alabiliyorum. Biraz hızlı hamle yapmam gerekiyor. Fil B3 oraya bırakalım. Böyle bir hamle. Ne yapsak ne yapsak? A1'den mat mı istiyor? Vezir C3 gidelim. Hızlı hamle ihtiyacım var. Bundan sonra çok hızlı oynayacağım arkadaşlar. Çünkü sürem çok azaldı. Şimdi kaleye 1 oynayabilirim veya fil C1 sanki ideal bir hamle. Verdiğim. Rakibin şu anda. Kaleye 1 gidelim. Alınca alın bir tane. Fil B2 bırakacağım. Şimdi ata baskı yapmaya devam edeceğim. At düşebilir her an. Süremiz çok azaldı ikimizin de. Vezir C2 oynayalım. Fil B2.
Tamamen süreye dayalı bir maç oldu devamı ve pozisyon terk zaten burada kazanmış olduk. Bence gayet güzel maçtı. Sadece oyunun son aşamasında birazcık da bir süreye dayalı oynadık ama pozisyon genel olarak kazanç diyebiliriz. Bir tane piyon aldık ve o piyon sayesinde rakibi baskı kurduk. Hem konumsal bir maçtı hem taktiksel bir maçtı. İki yönde barındırıyordu bence satrancın ve o yüzden keyifli bir maçtı. Ben de arkadaşlar adım adım 2500'e kadar sizlerle bu şekilde oynamaya devam edeceğim. Bildiğiniz gibi kanalımızda 700 puan 2500 puana kadar Rapid video serimiz vardı. Bulmaca serimiz geliyor, Blitz serimiz geliyor, Bullet serimiz geliyor. Hepsini takip edebilirsiniz diyorum. Kendinize çok iyi bakın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.